Evet, sıradaki ödülümüz yılın en başarılı sanayici iş kadını ödülü. Dermo Clean Laboratuvar YKB Oya Salman geliyor.
Dermo Clean Laboratuvarı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Oya Salman Hanımefendi, alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hemen şöyle takdim edeyim ödülünüzü.
Merhabalar, ben Melis Salman. Annem rahatsızlandığı için onun yerine ben buradayım.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Dermo Clean olarak 26 yıldır bu sektördeyiz. 26 ülkeye ihracat yapmaktayız. Ayrıca Türkiye'de tüm ecza depolarında ve tüm eczanelerde de bulunmaktayız. Ben Oya Salman'ın kızı olarak kendisiyle çok gurur duyuyorum. Buradan onu kocaman öpüyorum. Annem ve annem gibi bütün emekçi iş kadınlarına da çok saygı duyuyorum. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Dermo Clean ailesi olarak teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz sizleri.
Alkışlarla uğurluyoruz.